Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kadayıflı muhallebi yapacağız. Öncelikle kadayıfını anlatmak istiyorum. Ben bunu dün yaptım. Çiğ kadayıfı böyle didikleyip, isterseniz hazır kavrulmuş kadayıf da alabilirsiniz. Ama ben didikleyip içine sıvı yağ ve şeker koyup kavurdum. Sonra da kurutup bu şekilde kavanoza koydum. Siz de kavanoza koyarak böyle bir hafta 10 gün falan muhafaza edebilirsiniz. Daha uzun gider mi bilmiyorum. Ben hiç denemedim. İçinin muhallebisi için de 6 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker ve yarım sıvı krema kullanacağım. İsterseniz bir tane de yumurta ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemeyeceğim. O zaman başlayalım. Öncelikle bir su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Sonra nişasta ve unu koyacağız. Sonra bunları güzelce bir çırpıyoruz. Evet, kremamızı da ekleyeceğiz. Ben yarısını kullanacağım. Bu kadar yeter. Kaynayıp kıvam alana kadar ocakta pişireceğim. Muhallebimiz pişti. Şöyle bir kıvamda olması yeterli. Muhallebi için vanilyayı söylemeyi unutmuşum ama zaten piştikten sonra ekliyoruz. Bir paket vanilya. Altını kapatacağız ve hazır.
Şimdi kadayıfımızın altına gelecek katını yerleştiriyorum. Bolca kullanacağım. Evet, şimdi muhallebimi ekliyorum. Şöyle karıştırayım.
Evet, muhallebimi koydum. Şimdi güzelce üzerini düzlüyorum. Soğumasını beklemeden üst katmanındaki kadayıfı da ekleyeceğim. Şimdi üst muhallebisini de ekliyorum. Hala kalkmamış. Hazırladım. Ve muhallebimiz bitti, bu kadar. Üstüne böyle bolca serpebilirsiniz. İstediğiniz kadar yani. Şimdi soğuduktan sonra dilimleyeceğiz ve bitecek. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın.